Sevgili izleyenler, intikamı soğuk yemeyi sevenler için bir haberimiz var. Biliyorsunuz Shakira ve Pique'nin evlilikleri geçen yıl aldatmayla sona ermişti. O günden beri buldukları her fırsatta birbirlerine gönderme yapan çift Allah ayrılığında hayırlısını versin dedirtmeye devam ediyor. Son olarak yaptığı bıçaklı dansla ay görüyor musun adama ne mesajlar veriyor şeklinde gündeme gelen Shakira şimdi de Pique'nin işten kovduğu dadıyı klibinde oynatacakmış. Bu dadı da öyle sıradan bir dadı değil. Shakira'ya ablam bu adam seni aldatıyor bak diyen dadıymış. Bu artık intikamı soğuk yemek değil, yazdan buzluğa koyup bütün kış yemektir Shakira Hanım. Editörlerimiz böyle giderse bir sonraki hamlenin Demet Akalın cover'ı olacağından endişeleniyor ki Pique'nin bunun altından kalkması mümkün değil. Halkalı'dan aldığı turistleri önce Bakırköy'e, daha sonra da Taksim'e götüren bir taksi şoförü İstanbul'da normal vatandaşların pek de alamadığı bu hizmet için tam tamına üç bin beş yüz Türk lirası rica etmiş. Mısırlı turistler bu rakamı dolara, euroya veya Şili pesosuna çevirdiğinde bile bir puşluk olduğunu anlayınca olay yerine de polisler intikal etmek zorunda kalmış. Emniyet mensupları İstanbul'da turist dolaştıran taksicinin normalde altı yüz lira tutması gereken yolculuğa üç bin beş yüz lira istediğine, yani keriz tokatlamaya çalıştığına hükmetmiş. Ki yani belki bu kadar abartılı tokatlamaya çalışmasaydı sorun da olmazdı. Zira gönlü geniş turistler hem davacı olmamışlar hem de altı yüz liralık yolculuğa dokuz yüz lira ödemişler ve tatillerine devam etmişler. Ancak tabii ki taksici pek o kadar şanslı olmamış maalesef. Hem dört bin altmış dört lira cezaya çarptırılmış hem de aracı bağlanmış. Oh diyor, içimizin yağları erirken sıradaki haberimize geçiyoruz. Efendim batsın böyle dünya, yansın kül olsun diyenler, sizleri de unutmadık. Hepinizi umutlandıracak bir haberimiz var sırada. Eyfel Kulesi'nden daha büyük bir asteroid dünyaya doğru yaldır yaldır geliyormuş. Hadi yine iyisiniz. Ha şöyle bir detay var, asteroid gelse bile iki bin yüz seksen iki yılında ancak dünyamıza ulaşıyormuş. Yani sizlik bir durumda yok denilebilir. Aman dünyaya bir şeycikler olmasın, görecek günler var daha diyen sevgili izleyenler, aman sizin de gönlünüz hoş olsun. NASA asteroidi dünyaya ulaşmadan yok etmek için çalışmalara başlamış. Ha başlamış da ne yapmış? Hiç anlamadığımız için bilgimiz sıfır. Zaten NASA merkez ofisinde sadece batak oynanıyor olsa bile fark etmeyiz. Sürekli bir şeyler yapıyorlar güya ama neyse. Bu arada asteroidin e, boyutu neden Eyfel Kulesi üzerinden izah edilmiş onu da hiç anlamadık. Dünya yok olmadan önce son bir Eyfel reklamı çakmış olabilirler bize. Aman diyelim, ayık olalım, bir şey olmasın. Artan hayat pahalılığı ve enflasyon maaşları dondurma gibi eritirken bir isyan sesi de meclisten yükseldi. Sonunda be, sonunda diyecektik ki yine olmadı e, efendim. Aynı zamanda Fisko Birlik Genel Başkanı da olan bir milletvekilimiz vekil maaşlarının azlığından yakınmış. Yakınırken de sinir uçlarımızdan cazur cuzur sesler çıkaracak ifadeler kullanmış. Vekil Bey tam olarak az demiyorum ya, çok iyi para ama yapılan işe göre bunu yapma imkanı yok.
Rabbime hamdolsun fındığımız var, birikimimiz var demiş. İnsanın gerçekten yüreği parçalanıyor bu tablo karşısında. Üç kuruş paraya bu beyefendi şimdi vekillik mi yapsın? Yasama faaliyeti mi yürütsün? Ne yapsın bu adamcağız aylık yetmiş üç bin üç yüz yetmiş dokuz lirayla? Buradan yetkililere sesleniyoruz. Derhal gereken yapılsın. Olmadı aramızda üç beş bir şeyler toplayıp bu mağduriyeti giderelim ya. Ha? Hadi bakayım. Ya bu polisler neden ikide birde kimlik sorup duruyor, ne işe yarıyor ki bu G B T taramaları diye düşünenler için ibretlik bir olay yaşanmış. Ankara'da devriye uygulaması yapan polis ekipleri alelade kimlik sorarken bir vatandaşın üzerinde kimlik çıkmayınca gel bir parmak izinden bakalım demişler. Kimliği yanında olmayan şahsın parmak iziyle G B T incelemesinde yağma suçundan altmış yedi yıl yüz altı ay üç yüz yirmi üç gün kesinleşmiş hapis cezası olduğu ortaya çıkmış. Sıkı durun. Bu kişi daha on sekiz yaşında. Yahu sen ne yaptın oncacık yaşta? Neyi nasıl yağmaladın? Ülkemizin yerüstü ve yeraltı zenginliklerini mi yağmaladın? Hazine arazisine mi otel yaptın? Tarihi eser mi kaçırdın? Yahu ne haltlar yedin be çocuk? Vallahi şaşırdık sevgili izleyenler. Gerçi onları yapsa bu kadar ceza mı al? Neyse o karışmayayım ben hiç. Sırada narkotiklik bir haberimiz var sevgili Breaking Bad en iyi dizi abi diyenler. İstanbul Havalimanı'nda halıya emdirilmiş on yedi kilogram metamfetamin ele geçirilmiş. Yani çok bir bilgimiz yok, dediğimiz gibi Breaking Bad'de ne gördüysek o. Ama metamfetamin cam gibi katı bir şey değil mi efendim? Onu halıya nasıl emdirmişler? Hadi emdirmişler, sonra nasıl kullanacaklar onu? Emcüklemeyi mi planlıyorlar acaba? Bize asıl bu kısmı lazım. Ayrıca bunu kim yakalamış? Bu nasıl bir işini layıkıyla yapmak ya? Yakalayan memurlarımıza helal olsun diyoruz. Acaba halının davranışlarından mı şüphelendiler? Belki de fazla dozdan halının saçakları falan döküldü. Ya da kafası iyi olan halı milletin seccadesine, kilimine falan salça oldu. Öyle mi oldu? Haberde çok fazla merak ettiğimiz bilinmez var sevgili izleyenler. Bilemiyoruz. Sırada duyun da inanmayın haberimiz var sevgili Dene Beni severler. Hollanda'nın ilk kadın başbakanı olması beklenen Dilan Yeşilgöz, ülkeye girişi sınırlamaya ve daha az insanın ülkemize girmesini sağlamaya odaklanmalıyız demiş. Vallahi aşırı derecede anlayabildiğimiz bir kaygı bu. Ama işin daha da kötüsü, biz yarın bir gün birinci dünya ülkelerinden birine kapağı atsak bizden yirmi dört saat sonra gelecek olanları bile istemeyecek bir kafaya girmiş olabiliriz. Bakın hanımefendi girmiş mesela. Sonuçta Dilan Yeşilgöz de kulağa pek Dutch ismi gibi gelmiyor. Kendisi de muhtemelen mülteci ama bir farklı, bu katma değerli mülteci. Bize böylesi gelmiyor gibi görünüyor. O yüzden şey, evet. <laughs> Sırada iklimine inat, ılık götlülüğüyle avuç dolduran Kanada'dan bir haberimiz var sevgili akçaağaç şurubu severler. Biliyorsunuz Kanada en son olaysızlıktan jet uçaklarının çıkardığı ses köpeklerinin psikolojisini nasıl etkiliyor? Onu tartışıyordu. Sonunda haftalarca trajedisinin üzerinde tepinebilecekleri bir olay yaşanmış. Bir lunaparkta kamikaze aletinde arıza yaşanmış ve yolcular tam otuz dakika boyunca oyuncakta baş aşağı asılı kalmış. Şu trajediye bakar mısınız?
Olayda bir kere ihmal ihtimali var. Bu bile Kanada'da aylarca ana haber bültenini işgal edebilecek bir olayken o alette kalan her bir kişinin yaşadığı travmadaki potansiyeli sadece biz görüyor olamayız. Psikolojik iyileşme süreçlerini en zor yarım saatim isimli bir belgeselle ülkecek adım adım takip edebilirler. Biz size söyleyelim, bu olay bunlara iki bin yirmi dördün Nisan ayına kadar yeter ha. Sevgili araştırma severler, gelsin mi bir araştırma? Ha? Gelsin, hadi gelsin. TÜİK'in yaptığı yaşam memnuniyeti araştırmasında mutluluk düzeyi en yüksek grup altmış beş ve üzeri yaş grubu olmuş. Ülkede son yirmi yıldır hiçbir şeyin değişmemesinden biz onu anladık zaten efendim. Allah ağzınızın tadını bozmasın diyeceğiz ama sanmıyoruz ki zaten e, bozulsun ağzınızın tadı. Çünkü bazı altmış beş yaş üstü emeklilerimiz yedekli ağız tadıyla yaşıyor. Kendilerininki bitince bizimkini kaçırıp gasp ediyorlar. Ağzınızın tadı yoksa çok uzaklarda aramayın yani. Neyse. Her şey pespembe, her şey pek güzel. Böyle devam. Oley. Sevgili izleyenler, sürekli darlayıp başa musallat olan eski sevgili gibi dünyaya rahat vermeyen Elon Musk, hiç mutlu değilim, canım çok sıkılıyor diye açıklamada bulunmuş. Arabasıydı, uzayıydı, Twitter'ıydı derken biz başı bayağı bir kalabalık sanıyorduk kendisini. Kendisine gerçek bir mutsuzluk ve sıkıntı deneyimi için Mecidiyeköy'de bir artı bir zemin kat bir dairede duvar izleme simülasyonu tavsiye ediyoruz. Ayrıca sıkı can iyidir, kolay çıkmaz da diyoruz. Hadi abi bekleme yapma, meşgul etme insanları hadi be. Her serbest vuruşta da bir tane Elon Musk'a çakıyoruz sevgili izleyenler. Ee, bir işe de yaramıyor. X X X. Efendim, küresel bir araştırma şirketinin araştırmasına göre Z kuşağı gençler en çok influencer olmak istiyormuş. Aman çok şaşırdık. Elimizi salladığımızda elli yedi bin tane linke rast geldiğimiz bu dönemde Z kuşağı gelsin buyursun şuramıza şuramıza influence etsin ya. Ha tabii şöyle bir soru gelebilir aklınıza. Herkes birbirini influence ederse kim influence olacak? Orası meçhul ama araştırmaya göre her on gençten üçü influencer olmak için para ödemeye bile razıymış. Zaten internetten para kazanmak isteyenlere yol gösteren ve böylece keriz tokatlayan arkadaşlar da direkt bu on gençten üçü için yaşıyorlar. Araştırmayı yapan analiste göre bu hızlı dönüşümde TikTok'un payı çok fazlaymış. Gösterişsiz ve az kurguyla çok izlenen videolar gençlerimizin ağzını sulandırıyor. Sabahın köründe uyanmadan para kazanma ihtimali kalplerini pır pır ettiriyormuş. Sevgili J jenerasyon yok. Sevgili Z şeysi. Sevgili Z jenerasyonu. Tabii yine en doğrusunu siz bilirsiniz. Ama çok influencer hiç influencer'dır e, yavrum. Fakirliktir sonu. Bu lafı bir yere not edin lütfen. Belki hatırlamanızda fayda olabilir.
Asın bayrakları efendim, milli güreşçimiz Ali Cengiz Macar rakibini mağlup ederek Greco-Roman stil seksen yedi kiloda dünya şampiyonu olmuş. Sevgili Macar rakibe iyi denemeydi demek istiyoruz. Lakin yağlı olsun, Greco-Roman olsun, içinde güreş geçiyorsa o iş bizdedir. Boşuna atasporu demiyoruz. Macar sporcuya bir bardak soğuk su ikram ederken sporcumuzu da tebrik ediyoruz. Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti.